Tuncay Bey merhabalar.
Merhaba.
Yangın sezonu nedir? Ee, bu nereden çıktı? Açıkçası çok kısa süre önce hayatımıza girdi böyle bir terim. Ee, bunun çıkış noktası nedir? Bunu öğrenmek istiyoruz.
Aslında biz ormancılar bunu çok uzun zamandan beri kullanıyoruz bu terimi. Nasıl mevsimlerin bir tanımı varsa ilkbahar ya sonbahar gibi belli bir dönemde başlayıp belli bir dönemde bitiyorsa, yani şu ayda başlıyor, şu ayda bitiyor gibi. E, orman yangınları da içinde orman yangınların yoğun olarak ortaya çıktığı dönemlere biz orman yangını mevsimi diyoruz, dönemi diyoruz. Ama bizim e, ormancılık jargonunda bilinen bir şeydir bu. Termi, terminolojisinde eskiden beri kullanılan bir şeydir.
Bu bilgileri biraz açalım. Yangın sezonu özellikle yaz mevsiminde duyduğumuz, hayatımıza yeni yeni girmeye başlayan bir terim. Orman yangınlarının daha sık görüldüğü bu dönem Akdeniz havzasında yaz aylarında görülüyor. Kurak geçen ilkbahar ve sonbaharı da bu döneme eklememiz mümkün. Bu dönemde kuraklığın artması, sıcaklıkların yükselmesiyle orman yangınlarında gözle görülür bir yükseliş kaydediliyor. Peki yangın sezonu nedir? Bu sezonda neler yaşanıyor? Birlikte bakalım. Son on yıllık dönemde en yüksek yangın sayısı iki bin on üçte, en düşük sayı ise iki bin on dörtte kayıtlara geçti. Son on yılın en yükseği değildi belki ama iki bin yirmi bir zarar gören alan miktarı dikkate alındığında önceki dokuz yılın toplamından çok daha fazlasıydı. iki bin yirmi bir yılından önceki dokuz yılda zarar gören alan miktarı seksen yedi bin üç yüz kırk iki hektar olarak hesaplanırken geçtiğimiz yıl çıkan iki bin yedi yüz doksan üç orman yangınında yüz otuz dokuz bin beş yüz üç hektar alan zarar gördü. Rakamlara çok boğulmadan özetlersek geçtiğimiz yıl İstanbul'un yaklaşık dörtte biri kadar alan yandı. Son on yılda yangın kaynaklı ormanlık alan kaybının yüzde altmış bir onda beşi geçtiğimiz yıl gerçekleşti. Önemli bir bölümünü ise Ağustos'ta çıkan ve on beş gün süren yangınlar oluşturdu. Kimi çalı çırpı, kimisi hortumla bu koca alevleri söndürmek için büyük bir mücadele verdi. Türkiye'nin güneyini etkisi altına alan yangınlarda sadece ormanlar değil, insanların yüreği de yandı. Temmuz ve Ağustos aylarında zirveye çıkan orman yangınları şüphesiz kamuoyunun en önemli konusu oluyor. Türkiye'yi de kapsayan bu alanda yangın sezonu Mayıs ayı itibariyle başladı. Türkiye'den ilk kötü haber Bördübek'ten geldi. Bu yangın bir sabotajcı tarafından münferit bir olay olarak kayıtlara geçse de Akdeniz ülkelerinde kaçınılmaz hale gelen bu felakete biraz yakından bakalım. iki bin yirmi birde meydana gelenlere baktığımızda yoğunluğun Haziran-Ekim döneminde olduğunu görüyoruz. Bu dönem ayrıca yangın sezonu olarak geçiyor. Saha kaybının tamamının da yine bu dönemde olduğunu belirtelim. Haziran, Temmuz ve Ağustos aylarında yanan alan ve yangın adedinin arttığını da belirtmeliyim. Bu grafikteki kırmızı alana baktığımızda bu tarihe neden yangın sezonu dendiğini de daha iyi anlıyoruz. yüzde altmış sekizi bu dönemde meydana gelmiş. Bu tabloya baktığımızda ise yıldırım ve nedeni belirlenemeyenlerin adedi dikkati çekiyor. iki bin yirmi birde yangınların üç yüz elli üçü yıldırım nedeniyle meydana gelirken bin üç yüz yirmi dokuz yangının ise sebebi belirlenemedi. Peki dünyada ve özellikle Akdeniz bölgesinde durum ne?
iki bin dörtte yayınlanan bir makaleye göre Akdeniz havzasında her yıl ortalama elli bin yangın meydana gelirken yaklaşık beş yüz bin hektarlık alan yanıyor. Neredeyse İstanbul'un tamamı. Yanan alan bölgedeki ormanlık alanın yüzde birine denk geliyor. iki bin yirmi birdeki yangınların en önemli nedeni olarak bir önceki yıl yaşanan uzun kuraklık dönemi gösteriliyor. Bu dönemde yaşanan meteorolojik olaylar, kurumuş yapraklardan oluşan örtü ve canlı ağaçların su içeriğinin azalması yayılma hızının doğrudan etkilenmesine neden oldu. Temmuz sonu ve Ağustos ayı başında Antalya, Muğla, Adana ve Mersin'de gölgedeki sıcaklık kırk beş dereceye ulaştı. Aynı zamanda kuzeydoğudan esen ve kurutucu etkisi olan şiddetli poyrazla havadaki nem oranı azaldı. Bölgeye has özelliklerin bir araya gelmesiyle yangın için uygun ortam ne yazık ki hazır hale geldi. Manavgat'taki yangın bir saat içinde on kilometre karelik alana yayıldı. Uzmanlar bunun sebebini rüzgar nedeniyle alev boyunun uzaması, ormana bırakılan yanıcı maddelerin tutuşması olarak açıkladı. Şiddetli rüzgar alevleri farklı alanlara taşıyarak yayılma sürecini hızlandırdı. Akdeniz ormanlarının dünyadaki ormanlık alanlara oranı yüzde bir buçuk. Kuzey Yarımküre'deki diğer ormanlık alanlarla kıyaslandığında zengin florası ile dikkati çekiyor. Toprağın korunması, erozyonu önlemesi Akdeniz ormanlarının en önemli özellikleri arasında sayılıyor. Avrupa ve çevresindeki ülkelerde çıkan orman yangınlarına ilişkin veri ve görüntüleri paylaşan Avrupa Orman Yangın Bilgi Sistemi E F I S'e göre sadece Avrupa'da yüz binlerce hektarlık alan küle döndü. kırk üç ülkede meydana gelen yangınlarda dört yüz otuz üç bin yedi yüz hektarlık alan yandı. Yan yana sıralanmış altı yüz yedi bin yüz seksen futbol sahası dersek daha iyi anlaşılabilir. Alevlerin esir aldığı bir başka ülkede Meksika. iki bin yirmi birde altı bin dört yüz beş orman yangını kaydedilirken İstanbul'un tamamından daha büyük bir alanın zarar gördüğünü söyleyebiliriz. Meksika'da meydana gelen on yangından dokuzunun insan kaynaklı olduğu açıklandı. Amerika Birleşik Devletleri'ne bakalım. Geçtiğimiz yıl üç milyon on dört bin sekiz yüz on bir hektar ormanlık alan yandı. Yaklaşık altı adet İstanbul büyüklüğünden bahsediyoruz.
When I was governor of California, I watched over five million acres of forest in my state burn.
Ben Kaliforniya valisiyken eyaletimde iki milyon hektar ormanın yanışına şahit oldum.
The blazes seemed to be getting bigger and bigger, and fire season seemed to last all year.
Alevler gitgide büyüyor gibiydi. Yangın sezonu yıl boyu devam etti.
Rusya'da da durum farklı değil. Türkiye'nin en büyük yüz ölçümüne sahip şehri Konya'nın yaklaşık üçte biri kadar alan küle döndü. Bu bölgedeki yangınların bilinçsiz davranışlar ve aşırı sıcaklıklardan kaynaklandığı düşünülüyor. Şimdi buradan uzaklara, Kanada'ya bakalım. Mevsimsel yangınların en çok etkilediği ülkelerin arasında yer alıyor. Geçtiğimiz Temmuz ayında yayınlanan raporda iki milyon yedi yüz bin hektar alanın etkilendiği bildirilmişti. Hayal etmek zor ama üç milyon yedi yüz seksen bin futbol sahasından bahsediyoruz. Akdeniz'e dönelim. Yaz aylarının aşırı sıcak ve kurak geçmesi bölgedeki potansiyeli ne yazık ki yükseltiyor. Uzmanlar sayının ve yanan alanın azalması için etkin bir mücadele politikasının gerektiğine işaret ediyor. Orman yangınlarıyla mücadele ederken sezon boyunca alınacak önlemler başladıktan sonra yapılacak müdahaleden çok daha önemli.
Yangınlar sadece ağaçların yanması olarak değerlendirilmiyor. Yaban hayatından ekolojik etkilere, sosyoekonomik sonuçlardan afet yönetimine kadar birçok alanı doğrudan etkiliyor. Örneğin geçtiğimiz yıl Muğla'da meydana gelen yangınlardan sonra çam balı üretiminde önemli bir düşüş yaşandı. Dünyadaki çam balının yüzde doksanının bu bölgeden karşılandığını düşünürsek bu alanların ne kadar önemli olduğunu daha iyi anlarız. Yanan alanlar ekolojik olarak farklılaştığı ve değiştiği de gözlemlenen bir diğer konu. Örneğin ülkemizde sıkça gördüğümüz kızılçam ormanları yangınlara uyum sağlamış ve sonrasında tohumlarının kolayca çimlendiği tespit edilmiştir. Yani uzmanlar yangından sonra bu alanların ağaçlandırılmasından ziyade koruma altına alınması gerektiğini savunuyor. Tohumların yetersiz olduğu alanlara ise kozalak bırakılarak yeniden yeşermeye katkı verilebilir. O halde kızılçam ağacının korunması büyük öneme sahip. Yangın şeritlerinin artırılması, dayanıklı ağaç türleriyle şerit ağaçlandırmanın yapılması, yangına sebep verecek insan temasının olduğu yerlerde yanıcı madde yükünün azaltılması gibi tedbirler ormanların korunmasında olmazsa olmaz. İklim değişikliğinin orman yangınlarındaki etkisi de araştırmacıların dikkati çektiği bir başka konu. Hatta bu sebeple büyük orman çağına girildiği iddia ediliyor. Ormanlardaki yanıcı madde miktarının azaltılması gerektiğinin altı çizilirken yaz aylarında ormanlık alanlara girişin yasaklanması gerektiği de önlemler arasında yer alıyor. Burada bir parantezde mücadelenin kahramanlarını açmamız lazım. Türkiye'nin dört bir yanından yangın bölgesine gelerek gece gündüz mücadele veren itfaiyeciler gönülden bir selamı, kucak dolusu bir teşekkürü fazlasıyla hak ediyor. Tuncay Bey merhabalar.
Merhaba.
Yangın sezonu nedir? Ee, bu nereden çıktı? Açıkçası çok kısa süre önce hayatımıza girdi böyle bir terim.